Değerli kardeşlerim, biz üretimi, yatırımı, ihracatı önceliklendiriyoruz. Bakın son yıllara bakın. AK Parti hükümetleri dönemine bakın. Her sene 681 bin kardeşimize iş bulmuşuz. Evet, bir taraftan nüfusumuz artıyor, bir taraftan iş gücüne katılım oranı artıyor. Ama biz her sene 681 bin, neredeyse 700 bin kardeşimize iş, aş imkanı sunmuşuz. Türkiye tabii ki ihracatını da artırmış. 7 kat artırmış. Bugün İstanbul turizmin de en önemli, yani dünyada ilk ona giren illerimizden bir tanesi. Şimdi İstanbul'da turizm gelişirse esnaf kazanır. Evet, herkes kazanır. Oteli olan kazanıyor. Taksici kazanıyor. Esnaf kazanıyor. Otel sahibi dediğim gibi kazanıyor. Bakın geçen sene Türkiye turizmde, yani gelen turist sayısında dünyada 4. sıraya çıkmış. Evet, muazzam bir başarı var. Dolayısıyla biz çok yönlü olarak Türkiye'yi kalkındırıyoruz. İstanbul'da turizmin daha da gelişmesi, evet, refah artışı için çok önemli bir bence çözüm. Dolayısıyla İstanbul'a turist gelecek. O zaman ulaşım altyapısı iyi olacak. O zaman afet riski düşük olacak. İşte bunun için Murat kardeşimiz Büyükşehir Belediye Başkanı olmalı. Çünkü afet riskini onunla azaltacağız Allah'ın izniyle. Ulaşıma çok daha güçlü yatırım yapacağız ve rahatlatacağız. Değerli kardeşlerim, bakın detaya girmeyeceğim ama sağlıkta Türkiye'de bir devrim yaşanmıştır. Bir pandemi yaşandı. Son 100 yılın en büyük şoklarından bir tanesi. O pandemide Türkiye dünyanın birçok gelişmiş ülkesine göre çok daha güçlü performans gösterdi. Pandeminin başında ben İngiltere'deydim. Oradaki sıkıntıları gördüm ve Türkiye'ye geldim. Türkiye'de insan kendini çok daha rahat hissediyor. Çünkü son yıllarda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Biliyorsunuz çok büyük, devasa şehir hastaneleri yapıldı. Kapasite artırıldı. Biz sağlığa çok güçlü yatırım yaptık. İşte bunun sayesinde Türkiye pandemi döneminde de üretti, çalıştı ve büyümeye de devam etti. Bu büyük bir başarı. Gerçekten büyük bir başarı. Dünyanın o dönemki halini hatırlamamız lazım. Eğitimde okul öncesinden doktora seviyesine kadar, yüksek öğretime kadar bütün eğitimi biz devlet olarak karşılıyoruz. Üniversitelerde aramızda gençler var. Belki hatırlamazlar. Harçları biz kaldırdık. Evet, evet. AK Parti hükümeti harçları kaldırdı. Ve ben size şunu söyleyeyim. Bakın eğitime yatırım, öğretmen sayısını yarım milyondan 1.2 milyona biz çıkarttık. Derslik sayısını 2'ye katladık. Biz bakın öğretmen başına düşen öğretmen başına düşen öğrenci sayısında, derslik başına düşen öğrenci sayısında dünyanın gelişmiş ülkelerinin olduğu OECD ortalamalarını yakaladık. Gerçekten büyük bir başarı. Eğitimde kalite artıyor. Bakın gençlerimiz için söyleyeyim. Yurt kapasitesini 5 kat artırmışız. Burs miktarını 44 kat artırmışız. Ve bunun sayesinde gençliğe büyük yatırım yapmışız. Ve gerçekten AK Parti'nin farkı çok net bir şekilde burada ortada. Çünkü biz şunu başardık. 2002 yılında bütçenin büyük bir kısmı faize gidiyordu. Şimdi bütçedeki faizin payını azalttık doğru politikalarla ve yatırımın bütçedeki payını arttırdık. Çünkü biz hizmet ve eser siyaseti yapıyoruz. O nedenle enflasyonu tekrar tek hane indireceğiz. Çünkü biz bütçeden imkanlarımızın faiz yerine yatırıma ve hizmete gitmesini istiyoruz. Evet, önümüzde tabii ki kolay olmayan bir süreç var. Ama sabırla biz bu programı uygulayacağız. Ve bu program başarılı olacak. Bu program sayesinde sorunlarımızı kökten çözme imkanımız olacak. Ve gerçekten de program çalışıyor. Bakın size çok basit bir resim göstereceğim. Allah için şu yukarıdaki haritaya bakın. Bakın şu haritaya bakın. İlk harita 2003 yılında çok şeritli bölünmüş yol ve otoyol haritası. Neredeyse Ankara, İstanbul Ve çok ufak bir ara, işte Adana ve çevresi dışında doğru düzgün ne otoyol ne de bölünmüş yol var. Bugün haritayı tanıyamıyorsunuz. Şu haritaya bir daha bakın. Evet, 258 milyar dolar biz altyapıya yatırım yaptık. Dolayısıyla gerçekten gördüğünüz gibi biz sadece konuşmuyoruz, yapacağız demiyoruz. Bakın yaptığımız şu resim çok net bir şekilde gösteriyor.